Evet, 20. bölümde kaldığımız yerden. Oh, 20 bölüm oldu ya. Hala Panter açamadık. Nereden baksanız 60 maç atacağız. Hatta biraz daha fazla 60'tan bazı videolar 3-5 fazla oynadık. Bayağı oldu yani ve hala Panter açamadık. Bakalım, sevdiğim bir map ama çok bir şey yapabileceğime inanmıyorum şu an. Bir de yedeklememiz hala yok. Bir türlü çıkaramadık yedekleme hiçbir yerden. Şimdi sol tarafa gidip snipe'lamaya deneyelim. Hey yavrum ya, sık. Aslında bir shorts mu yapsak ya? Akşam yatarken yaparız. Evet, şimdi herkesle bir aynı düşünmüşüm. Herkes sol tarafa geldi bir anda. Bizim takımın. Adamlar da bu tarafa geliyor demek ki. Şurada az önce bir adam gözüktüydü ama. Öldürme lan. Neyse, biz artık bol bol video çekeceğiz. Pardon, bir bol bol maç atacağız yedekleme olmadığı için. İkinci maçta kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, ikinci maçta şehirlerdeyiz ve bir aramız güzel. Bir tek cap dar yani şehir. Güzel oldu bu. Bir şeyler yapabiliriz yani burada. Bakalım. Hemen bir şehre girelim. Bizde BMP yok, tamam. Bir sürü ses geliyor. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Solda bir şey var galiba. Güzel. Bizim M128 orada ama bakalım. Allah. Tamir desek mi? Stabilizasyon gitti ama sıkıntı yaratır mı bize bu? Neyse, edelim bakalım biraz. Kaç saniye sürer ki? Tamam, kısa sürüyormuş ya. Allah, mühimmatı alıyordu bizim.
Yanlış adamla uğraşma canım. Burada bir tane daha var. Yok mu? Yokmuş. Aldanıyorum seslere. Ya bu Wolfpack'in sesi değil herhalde ya. M1'in sesi. BMP bizim Christian'ı vuruyor. Solumda bir şey var. Nerede lan bu soldaki? Güzel. Böyle meskun mahal mapleri benim daha çok hoşuma gidiyor ya. En azından kulağını kullanmak zorundasın. Ben çok kullanamasam da arada bir şeyler duyuyoruz. Buradan kaçalım, fazla dikkat ve ilgi çektik. Önümüze de atlar atalım. Bir şeyi göremiyorum. Allah! Korktum lan. Vallahi korktum. Adam bizi haşat etti. Adam da var burada. Vallahi görmedi lan. Mermide, topta mermi de var. Arkamda adam var. Tam da yanaktan vurmuş ha adam bizi. Bir daha mı füze yiyorum? Çok fazla ses var. İsabet mi?
Aa, arkadan yemişiz. Bir an önden nasıl vurdu diyecektim. Neyse biz de uçağımızı alalım. Biraz da biz füze atalım yani. Gözüme bir şey takılmıyor ama. Uçak var lan. Neyse görürüz herhalde. Şurada bir helikopter var galiba. R60'a geçelim. Aynen helikopter o. Hız azaltamam tatlım şu an. Kuyruğunu koparttık galiba. Afterburner'ı kapatalım da. Şimdi KH'ı seçelim. Orada bir şey daha var. Başka bir helikopter daha var. T129'a benziyor ama. Çepimizi atalım, ne olur ne olmaz. Aynen T129'muş bizim çocuk. Bizimkiler base'lerini almak üzere. Hiçbir şey göremiyorum valla. Neyse iki tane değil bir tane helikopter vurduk, bir yerine yardım ettik. Adam revenge'ini aldı bizden. Bu maçın sonucunu göstereyim ben sizlere. Evet, sonuçları da böyle. 1000 buna, 3500 buna. Üçüncü maça geçelim. Bu sefer buradan gideceğim. En azından bu tarafa daha hakimiz yani. Diğer tarafa kıyasla. Şimdi Biz gene burada tek yiyeceğiz ya. Ben map sevemiyorum. Nereden attım lan onu? Ben diyorum ben burada gözüm seçmiyor kimseyi. Hemen bir maçta dördüncü maça da geçelim. Niye hep tek side map'ler geliyor? <laughs> Bilerek mi yapıyor bu oyun bana bunu? Hiç de sevmem böyle side map'leri. Neyse. Biraz yavaşlayıp şunu önden yollayabiliriz aslında. Yani dümenden. Adam var lan. Hoppa. Vickers 7. Verilmiş sadakamız varmış. Ah 2S. Neyse uçağı alabiliyoruz herhalde. Alabiliyoruz bir şekilde. Nasıl bir şekilde alabiliyoruz? Nasıl bir şekilde alsak bilemedim. O şekilde alamıyoruz. Ben bunun şeyini yapmamışım ya. Normalini yapmamışız. Neyse bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi yaparım bu maçtan sonra. Koltuktan da ses çıkıp duruyor. Şimdi benim şey bu muydu? Şu kanatları full yatır abi. Kanat niye açısını ayarlamıyor ben anlamadım bu uçakta da. Garezi var herhalde bana. Takım niye gözükmüyor? Neyse düşmanlar şurada.
Öldüler. Ölüyorlar. Önce bombalar atayım diyorum. Füze tutturması zor çünkü bu küçük olduğu için. Ölmek üzereyiz. Kanat açısını kendi ayarlasın artık. Benim buram 2S nerede ya? Buradaymış. Neredeymiş benim buram 2S? Buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.